Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Müge Anlı'da neredeyse 3 yıl aradan sonra işlenmeye başlayan Mehir Cinayeti adı altında tanınan olayda yeni gelişmeler yaşandı. Dünkü konuşmaların ardından başta Büşra Hanım olmak üzere aile üyeleri programa katıldı. Osman Bey kardeşi Büşra ile yüzleşti. Söyledikleri ise resmen kan dondurdu. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Öncelikle Osman Bey hayatına son verme iddiası ile benden korkuyorsun ama sen nasıl oluyor da cinayeti işlediklerinden şüphelendiğin insanların yanında kalıyorsun dedi. Betül'le ne konuşuyorsun ya da sana bir çay, bir yemek verdiklerinde nasıl korkmadan yiyebiliyorsun dedi. Büşra Hanım ise öyle bir şey yapacaklarını hiç düşünmedim deyince Müge Anlı, benim annem babama bu olacak, ben de şüpheleneceğim o insanlardan, o içtiklerini onlara zehir ederim, bu nasıl iş böyle dedi. Daha sonra Müge Anlı olay günü Uğur ve Betül'ün üzerindeki barut kalıntılarını tekrar izletti. Ne yaptı abin? Sana sarıldı, üzerine mi süründü de her yerinde barut çıktı diye sordu Büşra Hanım'a. Bunlar üzerine yayına bağlanan Hayri Büyükşen, Büşra'nın abisinin swab testleri için götürüldüğünde tutuklanacağı konuşulduğunda, çocukları ile ilgili konuşulduğunda abisi için ağladığını söyledi. Son olarak Müge Anlı, babanın hayatına son verildikten sonra annenin vurulduğunu duymamışsın. Olay bittikten sonra sen neden anneni kontrol etmedin de abinin peşine düştün diye sordu ve bu soruyu sürekli tekrarladı. Ayrıca jandarma görüntüleri verdi. Sen jandarma gelince de oraya gidip annene bakmıyorsun da Betül'ün annesine gidiyorsun deyince Büşra Hanım ben o an öyle yaptım, bilmiyorum, Uğur abime gittim ben dedi. Peki arkadaşlar, sizler olayla ilgili ne düşünüyorsunuz? Değerli fikirlerinizi gerçekten merak ediyorum. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz de kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.